Instagram arkadaşlar, ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte çok güzel video yapıyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte neler mi yapıyoruz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi arkamda büyük telefon var arkadaşlar. Tekrardan birisi beni arayacak galiba. Hoppala. Arkadaşlar onu bekliyorum şu an. Ve dedim ki arkadaşlara neden göstermeyeyim arayan kişiyi, değil mi? Hadi bakalım arkadaşlar, inşallah iyi birisi arar ya. Mesela ne bileyim arkadaşlar, mesela o noob arayabilir mesela. Bir sürü kişi arayabilir, iyi değil mi arkadaşlar? İyi bir sürü kişi var. Hoppala hoppala hoppala. Hadi bakalım arkadaşlar. Siz de bu arada kanalıma abone değilseniz abone bildirimi açmayı, like, like atmayı unutmayın lütfen. Böyle rengarenk oluyor gördüğünüz gibi. Bunları yaparsanız size çok ama çok teşekkür ederim. Yorumlarda da yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizce kim arayabilir? Hadi bakalım, yorumlarınızı bekliyorum. Hazırsanız arkadaşlar hadi bakalım kim arayacak, bekleyelim şöyle arkadaşlar. Ve bu arada arkadaşlar e, sizlere başka ne diyebilirim? Discord'umuza da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Discord uygulamasını bilenler varsa gelmeyi de unutmasınlar. Hadi bakalım arkadaşlar, bekliyoruz halen. İnşallah güzel birisi arar ya. Vallahi çok mutlu oldum. Hadi bakalım arkadaşlar, inşallah iyi birisi arar dediğim gibi. Hadi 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 hadi. Arıyor arıyor arıyor. Oh. Oh, eyvah. Arkadaşlar bu Herobrine'in aynısı. Ondan biraz farklı sadece. Arkadaşlar bakın, Entity üç yüz üç arıyor. Bunu bilenler var mı arkadaşlar? Bu çok kötü birisi. Vallahi Herobrine gibi birisi bu arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar bu da korkunç ya. Açmasam mı arkadaşlar, reddetsem şöyle arkadaşlar. Ben bilmiyorum, korkuyorum arkadaşlar bunlardan, reddediyorum. Reddet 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 reddet. Arkadaşlar olmuyor, reddedemiyorum. <sighs> Yorumlarda yazar mısınız arkadaşlar, neden reddedemiyorum ya? <sighs> Reddet reddet reddet. Hadi hadi hadi. Ne oluyor? Aa! <laughs> Arkadaşlar neredeyim ben? Arkadaşlar olamaz, burası da neresi arkadaşlar? Ben nereye geldim? Arkadaşlar Entity üç açmadım arkadaşlar, reddetmeye bastım. Bir baktım beni içine doğru çekti arkadaşlar. Çok kötü bir histi. Eyvah, orada. Merhaba. Hey merhaba, beni duyuyor musun? Hey. Arkadaşlar cevap vermiyor. Hey Entity. Hey, beni duyuyor musun? Ben iyi bir dostum. Lütfen bana zarar verme ya, ne olur. Hey. Kayboldu. Eyvah. Arkadaşlar korkuyorum, vallahi korkuyorum. Bu adam beni öldürür ya. Diri diri gömer arkadaşlar. Ne yapacağım burada arkadaşlar? Düğme müğme yok mu? Düğme bulmamız gerek herhalde burada. Düğme. Düğme neredesin? Düğme. Arkadaşlar düğme. Bakın arkadaşlar yavaş yavaş bakalım. Düğme olmalı kesinlikle. Buradan nasıl çıkılabilir ki? Tıklıyorum arkadaşlar. Her yere sağ tıklıyorum şu an. Her yere sağ tıklıyorum. Ah! Buna tıkladım arkadaşlar yanlışlıkla. Bir yer açıldı. Ah, kapı ka şey şey kazma kır kır kır. Ah, kırıldı valla. Ah, altın elma var burada.
Alıyorum arkadaşlar bunu. Yedim vallahi bunu. Ah, buraya atlayacağız. Hop. Ölmeyeyim. Ah, ölmedim, tamam. Ah, arkadaşlar burası neresi be? Eyvah, Entity'nin odasına girdik galiba. Dur arkadaşlar şunları şöyle yapacağım herhalde. Aynen. Doğru bildim. Vallahi nasıl bildim lan ben bunu? Bilmiyorum. Şurada ne var? Burada ne var? Şurada ne var? Ah, şey var. E, jump boost diyor arkadaşlar, zıplama şeysinden. Bunu ne yapacağım içtim vallahi bunu. Aa, buradan zıplanır mı? Aha, zıpladım vallahi. Hoppala. Ha, vallahi zıpladım buraya da. Oo, nereye açılıyor bu ne? Kaçalım. Kaçalım, kaçın. The portal diyor. Ha! Arkadaşlar galiba yanlış geldik. Kaçın. Geriye kaçın. Ne oluyor? Arkadaşlar bu ne? Bu kim? Entity'nin arkadaşı galiba Wither bu, Wither değil mi arkadaşlar? <gasps> Oo, ne oluyor? Bir yerden enerji alıyor bakın. Eyvah, senin yolunu şu an diyor. Blokladım diyor. Hiçbir yere gidemezsin diyor. Arkadaşlar ne yapacağım? <laughs> Aa, bunlar ne? Aa, aa, lavı sona götüreceğiz. Anladım. Sonra bu, sonra bu. Aa, bir dakika. Bu, bu, bu. Olmadı galiba arkadaşlar. Bu, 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 bu. Oldu mu? Hayır, olmadı. Bu, bu, bu. Yine olmadı. Galiba arkadaşlar bunu sırasıyla yapmalıyız. Ee, kırmızıyı açtık. Sarı. Hayır, sarı değil. Turuncuyu mu açacağız? Bilmiyorum. Kırmızıyı açıyoruz ilk başta. Ee, sonra turuncuyu, sonra sarıyı açıyoruz. Evet, yaşasın, yaptım. Ah, bir yer açıldı. Ah, ah, ah. Arkadaşlar geçin şuradan, koş koş kaç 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 kaç. Kaçın arkadaşlar. Bu ne? Bu ne? Burada bir şeyleri kıracaksın diyor. Resetleme o tuşu var. Bu ne? Bunu böyle mi iteceğiz? Aa, bir dakika ama bunu, bunu buraya itersem zıplayamam ki üstüne. Aa, bir dakika, aklıma mantıklı bir şey geldi arkadaşlar. Bunu bunun üstüne zıplatsak. Aa, niye öyle oldu bu? Yanlış oldu arkadaşlar bu. Tekrardan yapacağım, deneyeceğim. Hop. Olmadı arkadaşlar, tekrardan şuraya doğru götüremiyor mu? E, gitsene. Niye gitmiyor arkadaşlar bu top ya? Aa, bir dakika. O zaman bir dakika tekrardan yapalım arkadaşlar. Hop hop hop. Tamam. Yok, bir tane daha. Hop. Tamam. Oldu arkadaşlar. Tekrar tekrar tekrar. Hop zıpla. Yaşasın, oldu. Hoppala. Hoppala, parkur yaptım ve yaptım arkadaşlar. Aa, bir dakika. Buradan çıkamıyoruz. Anladım. Buradan kıracağız. Kırdım. Yine bir yere açtım yemin ederim arkadaşlar. Aa, can aldığı yerler. Arkadaşlar bakın, bu kristalleri kırmamız lazım, kristalleri. Evet evet. Bunda ne yapıyoruz? Bunda ne var? Aa! Anladım, hop. Aa, çok mantıklı. Hop. Hayır. Ah, olamaz arkadaşlar, geçemedim. Hop. Hayır arkadaşlar, bu zormuş ya. Hop. Hayır. Nasıl yapacağım? Hoppala. Hayır.
Hoppala. Ah bir dakika, açılmasını bekleyeceğim. E bu ne? He, şurayı açıyormuş. Şöyle. Hayır. Oh, korktum arkadaşlar, yemin ederim çok korktum. Neredeydim ben? Buradaydım değil mi? Evet evet buradaydım. Hop. Bir dakika tekrar. Hoppala. Tamam. Bu ne oldu? Burada aa merdiven çıktı. Oha, iyiymiş bu. Tamamdır. Arkadaşlar tekrardan deneyelim. Hoppala, geçtim. Yaşasın, tamamdır. Ee, burada ne yapıyoruz? Burada ne yapılıyor? Bunu buraya koydum. Bunu da buraya koydum. Vallahi oldu. <laughs> Vallahi arkadaşlar çok basitmiş bu. Tamam, bunu geçtik. Aa düş çıktı çıktı düğme çıktı arkadaşlar. Bu düğmeyi kesin şeye, kapıyı açmaya koyacağız. Kapıyı mı açacağız acaba bu düğmeyle? Aa, hayır. Bunu yok edeceğiz. Nasıl koyuyoruz bu düğmeyi? Aa koydum. Aa patladı. Oldu oldu. Koş koş koş. Diğerine koşuyorum arkadaşlar. Bunu öldüreceğiz ve buradan kaçacağız. Hadi bakalım. Ee, bu ateşi yay, yay diyor. Bu ateşi diyor odun koyduğu üstüne götüreceğim diyor. Bir şeyler diyor. Hop buldum bir tane odun, koyuyorum. Koydum. Vallahi öyle. Oh, burada da bir tane var. Tamam. Bunu da koyalım. Tamam, başka odun var mı? Ee, bakalım. Şuraya bakalım. Bu ne? Şuna tıklayabiliyor muyum? Aa tıkladım. Aa aldım. Aldım aldım aldım. Hop. Yes be. Yaptım arkadaşlar. Yaptım, bunu da yaptım. Na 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 na. Hepsini yapıyorum. Hepsini ben yapıyorum. Na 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 na. Arkadaşlar bunu da kırıyorum. Hop kırdım. Uhu! Gördüğünüz gibi arkadaşlar, evet, Nether'a gidiyoruz. Yani Entity üç yüz üçün olduğu yere doğru gidiyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Uhu! Hadi gidiyor. Ha, ha, Entity üç yüz üç geldi. Ne oluyor? Ha, ha, yollar açılmış. Ha, ha, ha. Arkadaşlar ne yapacağım? Nether'ı kapattı. Gitmeme izin vermiyor Entity üç yüz üç. Gitti buradan Entity üç yüz üç. Gideceğim ben o Nether'dan. Tamam mı? Anladın mı beni? Gideceğim. Gideceğim. Hah. Kayboldu. Ah. Arkadaşlar ne yapacağım? Düğme var şurada. Şuna tıklayacağım galiba. Dur arkadaşlar ya. Kapattı ya. Portalı kapattı ya. Ah. Bir dakika. Burada da delik var. Bu düğmeye bastım. Hop. Buna da bastım. Aa kapılar açıyor bu. Şuna da basalım. Bu da açıyor kesin. Evet, bu da açtı arkadaşlar. Bunlar ne? Ha! Ah! Arkadaşlar bakın kayboluyorlar. Hoppala. Şunları şöyle yapayım, düşüreyim. Aynen. Heh, tamam. Şimdi daha iyi. Ee, bu ne? Burada ne yapıyoruz? Yukarı çıkacağız diyor herhalde. Hoppala. Vallahi çıktık. Aa şey çıktı, kazma çıktı. Anladım. Bu ne? Aa bu da diğer kapıyı açtı. Tamamdır arkadaşlar, bütün kapıları açtık. Şimdi yapma zamanı.
Ee, bunu nasıl yapacağım ki? Bunu yapamam ki arkadaşlar. Bende şey yok. Ee, ismini unuttum. Neydi ya? Ondan yok arkadaşlar işte bende. Abi bir dakika, şunları da düşüreyim. Hoppala zıpladım. Hop sen de düş. Düş lan. Sen de düş. Oh tamamdır. Tamam arkadaşlar. Bunlar ne? Aa kırılıyor. Bu ne? Aa bunu kıramıyoruz. Hoppala. Uuu bebeğim. Evet arkadaşlar şimdi bunu buraya koyacağız. Aynen. Bakın arkadaşlar nasıl bildim. İkisini koyduk ve oldu. Flint and steel yapacağız galiba. Aa aynen çakmak yapacağız. Çakmak. Şimdi bundan bir tane iron ingot yapacağız, yani demir. Hop ve çakmak hazır. Yaşasın. Hadi bakalım arkadaşlar. Nether'a girelim. Aa! Bitirdik arkadaşlar. Gördünüz mü? Entity üç yüz üçün arkadaşlar en şeyine gittik, Nether'ına gittik ve oraya girdik. Yaşasın. Yine başardık arkadaşlar. Yine başardık. Na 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 na. Neyse arkadaşlar bu videonun burada sonuna geldik. Umarım video beğenmişsiniz arkadaşlar. Umarım eğlenmişsiniz. Böyle videoların devamını istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Yandaki çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın. Enes Kaçar. Bay bay.